Başkanım, Kuruş Osman'ın bir maruzatı var.
Başkanım, artık lakabımın değişmesini istiyorum.
Hayrola? Kuruş yakışıyordu.
Başkanım, Kuruş Osman'ın huyunun değiştiğine dair bazı belirtiler var.
Bak sen.
Belirti 1. Eşine netbook almış. Belirti 2. Kayınpederine desktop. Belirti 3. Yeğenine notebook almışlar. Bu durumda Kuruş Osman'ın yeni lakabı aşağımdakilerden hangisi olmalıdır? A. Bonkör Osman. B. Cömert Osman. C. Muhteşem Osman. <laughs>
Hamdi, Kuruş Osman TTNET'in bilgisayar kampanyasını duymuş olmasın? Bak, çeşit çok, fiyatlar az.
Şimdi TTNET'le bilgisayar ve internet sahibi olmak mümkün. 999 liradan başlayan taksitlerle her ihtiyaca göre bilgisayar TTNET satış noktalarında. TTNET'le her şey mümkün.